Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Limitte 6. testte kalmıştık. 6. testinde çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi 6. testimizin ilk sorusunda bize demiş ki yukarıda verilenlere göre MNPR toplamı kaçtır demiş. X sıfıra giderken limit m'dir demiş. 0 nerede? Burada. X'in 0 olduğu yer burası. Sıfıra soldan ve sağdan yaklaştığınızda grafikte bir kopma sıçrama var mı? Yok. Bu noktada limit var mı? Var. O zaman m değerimiz kaçtır? Eksi 3'tür. 2'ye soldan yaklaştığınızda. 2'ye soldan yaklaştığınızda bakın fonksiyonda grafiğin üzerinden kalemimizi hareket ettiriyoruz. 2'ye doğru ilerliyoruz. X değeri olarak 2 değerine yaklaştığınızda y değeriniz de kaça yaklaşıyor? Eksi 2'ye yaklaşıyor. O zaman n dediğinizde eksi 2'dir. 2'ye sağdan yaklaştığınızda kaleminizle beraber 2'ye sağdan geldiğinizde kaça doğru gidiyordur fonksiyon? 1'e doğru gidiyordur. O zaman p değerimiz de 1'miş. 4'e soldan yaklaştığımızda bakın x değeri olarak 4'e soldan yaklaşıyorum. 4'e soldan yaklaştığımda fonksiyon nereye doğru ilerliyor? Y'si 3'e doğru ilerliyor. Ama orası boş olsun. Bizi ilgilendiren şey gittiği yerdi. O noktadaki görüntüsü değildi. O zaman soldan geldiğimizde y değeri kaça doğru geliyor? 3'e doğru geliyor diyebiliriz. Bizden istediği şey bu arkadaşların toplamı. Bu arkadaşların toplamı da kaç geldi? Eksi 3, eksi 2, 1 ve 3'ten şu ikisi birbirini götürse cevabımız ne gelir? Adana gelir diyebiliriz ilk sorumuzun cevabı için. Şimdi geldik ikinci sorumuza. M, N ve farklı gerçel sayılar olmak üzere. Sıfıra sağdan yaklaştığınızda fx m'ymiş. Sıfıra soldan yaklaştığınızda fonksiyon neymiş? Buna göre şimdi sıfıra soldan yaklaşıyorsunuz. Bakın sıfıra soldan yaklaşsanız dahi siz bunun karesini aldığınızda bir kere pozitif olacaktır. O zaman bu arkadaş sıfıra sağdan yaklaşacaktır. Çok küçük bir sayı olduğu için 0,000001 ama eksi. Siz bunun karesini aldığınızda yine sayınız çok küçük olacak. Fakat sayınız pozitife dönecek. O zaman sıfırın sağında kalacaksınız. Aslında size şöyle soruyor diyebilirsiniz. Sıfıra sağdan yaklaşırken fx kaçtır diye soruyor diyebilirsiniz. Sıfıra sağdan yaklaştığınızda cevap ne olacaktır? M olacaktır. O zaman birinci öncülümüz doğrudur diyebiliriz. Şimdi ikinci öncülümüzde x eksi x küp. Şimdi ben bunu bir düzenleyeyim. O zaman bir x var. X parantezini aldım. Değil mi? X parantezini aldığımda 1 eksi x kare geldi. Şimdi şuranın içerisinin sıfıra sağdan mı soldan mı olduğunu anlamaya çalışacağız. Şimdi sıfıra sağdan yaklaşıyorum. Burası 0 artı. Şimdi burası 0, 0 artı. Karesini aldık. Yine 0 artı. Birden biraz çıkartırsanız yine burası ne yapacaktır? 1 yapacaktır ama 1'in solu yapacaktır. 1'in solu yapsa daha iyi. 0'ın sağıyla çarptığınız için Aslında 0 çarpı 1 0'dır ama bunun sonucu 0'dan biraz fazladır eşit olacak. 0'dan biraz fazladır olduğu zaman da o zaman cevabımız ne geldi? M geldi. O zaman ikinci öncülümüz yanlışmış. Şimdi üçüncü öncülümüzde 0'a soldan yaklaşıyoruz. 0'a soldan yaklaşıp bunun kübünü aldığınızda, yani sonucunuz şimdi sonuçta bu negatif bir sayı ama çok küçük negatif sayı. Siz bunun kübünü aldığınızda yine çok küçük yapacak ve küp aldığınız için negatif olacak. O zaman şuraya yazdığınızda sıfıra soldan yaklaşmak demek olur. O zaman bunun cevabı n'dir? Şimdi bu kısma geldik. Sıfıra soldan yaklaşıyorum. Önüne de bir tane eksi koydum. Şimdi bu sayı eksi bir sayı. Önüne eksi koyduğunuzda sayı sıfır, pozitife döndü. Yani sıfırın biraz fazlası oldu. Sıfırın biraz fazlası dediğinizde o zaman bunu yazacaksınız demektir. O zaman bunun cevabı ne geldi? M geldi. Gördüğünüz gibi M artı neymiş? Yani üçüncü öncülümüz doğruymuş. İkinci sorumuzun cevabı Denizli'ymiş arkadaşlar. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bileşkeli bir fonksiyon sormuş. Şimdi bileşkeli fonksiyonlara dikkat edelim. Şimdi öncelikli olarak limit x 1'e soldan yaklaşırken f'in içinde gx var. Önce gx'e yazacağız fonksiyonumuzu. Oradan sonra buraya geçeceğiz. Bulduğumuz sonucu yine yaklaşık değer olarak bulacağız. Çünkü biz daha fonksiyonu yazıyoruz. Böyle iç içe fonksiyonlarda içeridekini yazdıktan sonra f 1'e soldan yaklaşıyor. Atıyorum 5'e gidiyor. 5 demeyeceğiz. Tekrardan kaça gittiğini net olarak söylememiz gerekir. O zaman g 1'e soldan yaklaştığında. Şimdi 1'e soldan yaklaşmak demek burası. Şimdi 1 olsaydı burası kaç olurdu arkadaşlar? 5 olurdu. Değil mi? X yerine 1 verdiğinizde burası 5 olurdu. Ama 1'den biraz az bir sayı yazdığınız için siz x yerine toplamınız sizin 5'ten biraz az gelecektir. Çünkü 1'den biraz az yazmak demek ve atıyorum 0,99 sallıyorum. Siz bunu 2 ile çarptığınız zaman 2 değildir. 3 eklediğinde 5 değildir. 5'ten biraz küçüktür. Şimdi siz bunu tutacaksınız. Kime yazacaksınız? F'e yazacaksınız. Bileşke fonksiyonları da aynen bu şekilde yapıyoruz. Şimdi 5'e soldan yaklaşıyorum. 5'e soldan yaklaştığımda buraya 5 yazdım. Kaç çıktı? 3 çıktı. Peki ben bulduğum değeri bir daha bir başka fonksiyonu yazıyor muyum? Yazmıyorum. O zaman cevabımız 3D bitti. Yani burası 3'müş. Eğer bir daha fonksiyonu yazacaksak yaklaşık değerini söylüyoruz. Ama eğer bir daha fonksiyon yazmayacaksak son artık gittiği yeri söylüyoruz. Mesela bir daha yapalım şimdi. Limit x 5'e sağdan yaklaşırken bu sefer g'nin içinde f x var. O zaman önce f'e 5'e, f'te 5'e sağdan yaklaşacağız. 5'e sağdan yaklaştığımızda buraya yazıyoruz. Şimdi ben 5 yazsaydım burası 1 çıkar. Ama 5'in biraz fazlasını yazdığımız için sonucumuz ne çıkacak? 1'in biraz fazlası çıkacak. Ve ben bulduğum değeri şimdi kime yazacağım? G'ye yazacağım. O zaman G'de 1'e sağdan yaklaşıyoruz.
G'de 1'e sağdan yaklaşırsak buraya yazacağız demektir. 1 yazdığımızda kaç yaptı? 2 yaptı. Peki ben bulduğum değeri bir daha fonksiyona yazıyor muyum? Yazmıyorum. O zaman neticelendiriyorum. Burası da 2'dir diyorum. Çok güzel, tatlı bir soru. Bileşke fonksiyonlarında limit sorusu mutlaka karşınıza gelecektir arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Üçüncü sorunun cevabı Edirne'ymiş. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza 1'e sağdan yaklaşıyoruz. O zaman önce buraya bakalım. 1'e sağdan yaklaştığınızda nereye gidiyorsunuz? Eksi 2'ye gidiyorsunuz. O zaman üst tarafın cevabı eksi 2. Şimdi 1'e sağdan yaklaşıyorum. Alttakindeyim. 1 bölü 1'e sağdan yaklaştım. Yani 1'den 1'i biraz daha fazla sayıya böldüm. Eğer 1'e bölseydim tam 1 çıkacaktı. Biraz daha fazla böldüğüm için 1'den az bir sonuç çıkması lazım. Yani 1 bölü 0,99 diyelim mesela. Değil mi? O zaman mesela burası 1'den fazla bir sonuç çıkması lazım. Mesela burası 1 olsa tam 1 çıkar. Burası 1,01 olsa yani 1'in içine 1,01 bir tane yok. Birden biraz az var. O zaman cevabımız ne gelecek? 1'e soldan yaklaşmak demektir. O zaman biz şimdi neredeyiz? Buradayız. 1'e soldan yaklaşacağız değil mi? 1'e soldan yaklaştığınızda nereye yaklaşıyorsunuz? 2'ye yaklaşıyorsunuz. O zaman buranın cevabı da kaç çıkacak? 2 çıkacak. Yani ilk ifadenin cevabı eksi 1 geldi. Artı. Şimdi artıdayız. F 1'e soldan yaklaşıyoruz. Şimdi 1'e soldan yaklaştığınız zaman kaça gidiyorsunuz? 2'ye. O zaman bunun cevabı ne geldi? 2 geldi. Şimdi geldik buraya. Buraya ben ne yazacağım? 1'e soldan yaklaşmış değeri yazacağım şuradaki x yerine. Yani ben şuraya birden daha az bir sayı yazacağım. 1'in içinde birden daha az bir sayı birden fazla var. Az biraz fazla var, beni ilgilendirmez ama birden biraz daha fazla var. O zaman ben buraya ne diyeceğim? 1'e sağdan yaklaşmak diyeceğim. F 1'e sağdan yaklaşmak diyeceğim. Şimdi 1'e sağdan yaklaştığınız zaman kaça yaklaşıyorsunuz? Eksi 2'ye. O zaman alt tarafın cevabı eksi 2 geldi. O zaman burası ne oldu? 2 bölü eksi 2 oldu. İlki eksi 1'di. İkinci de eksi 1. O zaman bizim sonucumuzun ne gelmesi lazım arkadaşlar? Adana gelmesi lazım diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 5. sorumuza. Olduğuna göre M'in alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi eksi 3'e soldan yaklaşırsak, yani eksi 3'e soldan yaklaşmak demek. Eksi 3 bu olsa solu biraz burası kalır. Eksi 3,1 sallıyorum şimdi. Eksi 3,1'e 1 eklersem eksi 2,1 yapar. Doğru mu? O zaman bu arkadaşla şimdi 1'e biraz fazlası 1,1. Ben buraya 1,1 yazarsam burası kaç yapacak arkadaşlar? 4,1, 4 biraz fazlası yaptı değil mi? O zaman eksi 2'ye soldan yaklaştığım değerle f'e 4'ten biraz fazla yaklaştığım değeri ne olmaması lazım? Eşit olmaması lazım. Şimdi bakalım. M'den küçük değerlerde eksi 2, M'den büyük değerlerde de 6 çıktığına göre Şimdi burası eksi 2 olsa o zaman eksi 2'ye soldan yaklaştığınızda bu gelir. Eksi 2'ye sağdan yaklaştığınızda bu gelir. O zaman eksi 2'den başlasın m değerimiz. 4'e kadar gitsin. Eksi 2'den 4'e kadar olan değerlerde, çünkü 4'e sağdan yaklaştığınızda değil mi? Biz buraya 4 yazsaydık 4'e sağdan yaklaştığımızda ne olacak? 6 olacak. Yani m'i eksi 2 alınca burası eksi 2. Eksi 2'nin soluyla sağı farklı. Eksi 1 alsak eksi 1 verdiğimizde de farklı. 0 verdiğimizde de farklı. 1 verdiğimizde de farklı. 2 verdiğimizde de, 3 verdiğimizde de, 4 verdiğimizde de farklı. O zaman m ifadesi eksi 2 olabilir, eksi 1 olabilir, 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. Bu bunu, bu da bunu götürdü. O zaman m'in alabileceği değerler toplamı kaç geldi? 3 artı 4'ten 7 geldi diyebilirmişiz. Yani siz m'e 3 verdiğinizde de bu ifade olmuyor. 4 verdiğinizde de olmuyor. Eksi 2'den 4'e kadar hiçbir ifade bu eşitliği sağlamıyor diyebiliriz. Geldik 6. sorumuza. 6. soru çok güzel bir soru. Bilginiz olsun. Benim de sıklıkla çözdüğüm soru tarzlarından bir tanesi. F katsayıları tam sayı olan ikinci dereceden bir polinom fonksiyonu. Peki. Şimdi x'e 2 verdiniz. Alt taraf 0 oldu. Ama sonuç gitti, ne çıktı? Bir reel sayı çıktı. Bakın bir gerçel sayıymış. Alt taraf 0 olmasına rağmen sonuç bir gerçel sayı çıkıyorsa, yani reel sayı çıkıyorsa o zaman burasının da ne olması gerekir? 0 olması gerekir. X'e 2 verdiğinizde. Yani benim anladığım şey f5 neymiş? 0'mış. Yani benim anladığım şey fx'in x eksi 5 diye bir çarpanı varmış. Bakın aynı cümleyi ikincide kullanacağım. Eksi 5'i buraya yazdığımda burası 0 oluyorsa eğer ve benim sonucum reel sayı çıkıyorsa ben yukarıya da eksi 5 yazdığımda 0 olmalı ki 0 bölü 0 belirsizliği çıksın ve o 0 bölü 0 belirsizliğinden kurtularak sonuç reel sayıya dönüşsün. O zaman buraya eksi 5 yazdığınızda ne diyeceksiniz? F eksi 3 de 0 eşitleyeceksiniz. O zaman buradan ne anlarız? Biz fonksiyonun x artı 3 diye de bir çarpanı vardır. O zaman bizim fonksiyonumuzda x artı 3 çarpanı var. Bakın fonksiyon ikinci dereceden bir polinom demiş. Katsayıları tam sayılı olan. Peki buraya da bir tane a koyalım. Orası değişken olabilir. X 1'e giderken yani f2'deki limitini soruyor. O zaman 2 burada bir kritik nokta var mı? Yok. O zaman fonksiyonu 2 yazıyorsunuz. 2 yazdığınızda ne yaptı? Eksi 3. 2 yazdığınızda ne yaptı? 5 yaptı. Yani eksi 15 a'ymış. A dediğiniz şey değişir. Katsayılarda tam sayı olduğuna göre 15'in katı olan ne var? Bakın. Tek bir şık var. 30 var. Zaten sorumuza bize ne soruyor? Olabilir diyor. O zaman doğru cevabımız ne gelecek altın soru için? Adana gelecek diyebiliriz. Şimdi geldik 7. soruya. F ikinci dereceden çift bir polinom fonksiyonu. Peki olmak üzere yani fx eşittir ax kare artı b gibi bir ifade. Peki x'e eksi 3 verdiğinizde 3'e soldan yaklaşacaksınız yalnız. Değil mi? 3 verirsek kaç yapar burası? 3 kere 2 6 eksi 5. F eksi 5 kaymış.
Şimdi a eksi 1 verdiğinizde ama a eksi 1'in solundan bir şey vereceksiniz. Olsun, biz şimdi a eksi 1 verelim. O zaman ne yaptı? Çünkü hani bir şeyi olmadığı için, kritik noktası olmadığı için direkt a eksi 1'in soldan yaklaşmak demek fonksiyonun a eksi 1'deki görüntüsü demektir. A eksi 1 yazarsak ne olur orası? 3a eksi 4 olur. Bu da kime eşitmiş? K'ya eşitmiş. Çift bir polinom olduğuna göre, bakın çift bir polinom olduğuna göre, yani şöyle bir şey ya da şöyle bir şey. Nereden anlıyorum ben? Y eksenine göre simetrik olacak. Yani gördüğünüz gibi x'li terim olmayacak. Biz bunlara çift polinom diyoruz. O zaman bununla bu eşitmiş. O zaman 3a eksi 4 ile eksi 5 ya aynıdır ya zıt işaretlidir. O zaman ya eksi 5'tir ya da 3a eksi 4 5'tir. A buradan 3 gelir. A buradan kaç gelir arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3 gelir. İki ihtimal var. Mutlaka bir tanım vardır. A değeri kaç olabilir demiş. He, olabilir diyorsa bizim doğru cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Eksi 1 bölü 3 olsaydı şıklarda o da kabuldü diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik 8. sorumuza. 8. sorumuza diyor ki uygun koşullar altında fx fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre x 2'ye giderken fx eksi 7 bölü x kare eksi 4 kaçtır demiş. Şimdi alt tarafı 2 yazdığınızda 0 oluyor mu? Oluyor. Demek ki yukarıya da 2 yazdığınızda 0 olmalı. Bir deneyelim bakalım. F2 kaç yaptı arkadaşlar? 7 bölü 1'den 7 yaptı. Yani gerçekten 0 bölü 0 belirsizliği varmış. Demek ki şöyle bir şey söyleyebiliriz. Üst tarafla alt taraf sadeleşecek. Sadeleşen ne olacak? Alt tarafı 0 yapan değer olacak. Yani bizim alt tarafı 0 yapan değerimiz x eksi 2 çarpanıdır. Demek ki yukarının da x artı 2, x eksi 2 diye bir çarpanı olmalı ki bunlar birbirini sadeleştirsin. Alt tarafı 0 yapan bir çarpan kalmasın. Sonucunda limit değeri bulunabilsin. O zaman biz şimdi şunu ortadan kaldıralım, şunu kaldıralım, şunu kaldıralım. Şimdi fx'ten 7 çıkaralım. Yani 2x artı 3'ten bölü x eksi 1'den 7 çıkaralım. O zaman ne yapar? 2x artı 3 eksi 7x artı 7 bölü x eksi 1. Düzenlersek eksi 5x artı 10 bölü x eksi 1 yapacak üst taraf. Ve ben bunu ne yapıyorum? X kare eksi 4'e bölüyorum. İşte bizden bu arkadaşın limitini istiyor. Ben bunu buradan alayım. Buraya getireyim. Şimdi buradan sonuç alacağız. Ne yapalım? Burayı eksi 5 parantezine alalım. O zaman x eksi 2 geldi. Burası da x eksi 2 x artı 2. Doğru düşünüyoruz değil mi? Evet. Şuradaki x eksi 2'ler birbirini götürür. Götürdü. Limit x 2'ye giderken eksi 5 kaldı yukarıda. Alt tarafta da x eksi 1 ve x artı 2 kaldı. Tamam, alt tarafı 0 yapan çarpan ortadan kaybolduysa artık limitin değerini bulabiliriz. Yani buraya da 2, buraya da 2 yazarsak eksi 5 bölü 1 çarpı 4'ten cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Eksi 5 bölü 4 gelecek diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun cevabıydı.
Şimdi geldik 9. sorumuza. F fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta bir fonksiyon. Peki fx fonksiyonu böyle vermiş. Her m gerçel sayısı için m'ye gittiğinde fonksiyon limiti 7'ymiş. Şimdi bu fonksiyon doğrusal fonksiyon mu? Doğrusal fonksiyon. Siz m'e ne yazarsanız yazın. Yani bunun içine ne yazarsanız yazın. Sonuç 7 çıkıyor mu? O zaman benim anladığım şey bu fonksiyon sabit fonksiyondur. Neden? Çünkü x'e değer verdiğinizde sonuç değişmiyor. O zaman buradan bu gidecek. A'sı 3 gelecek. Fx de neye eşit olacak? 2 artı b'ye eşit olacak. Siz m de yazsanız sonuç 7 geliyorsa, yani bunun sonucu 7'dir. B de buradan kaçtır? 5'tir. A'yı kaç bulmuştuk? 3 bulmuştuk. B'yi kaç bulduk? 5 bulduk. O zaman bakalım ne soruyor? F 15, A çarpı B 15, eksi 3 artı 5'i soruyor. Peki güzel kardeşim, F 15 dediğin şey fonksiyon sabit fonksiyon. Sen ne yazarsan yaz. Sonuç 7 çıkacaktı. Değil mi? Öyle söylemedik mi burada? Öyle söyledik. O zaman burası kaç geldi? 7 geldi. O zaman 7 eksi 3 artı 5'ten cevabımız ne oldu arkadaşlar? 9 oldu diyebiliriz. 9. sorumuzun cevabı Edirne'ymiş. Geldik 6. testimizde son soruya. Şimdi diyor ki burada bir eşitlik vermiş. Buna göre A artı C 17 olduğuna göre demiş. B kaçtır? Eksi 3'e soldan yaklaşıyoruz. Eksi 3'e soldan yaklaştığımızda nereye gideceğiz? C'ye gideceğiz. O zaman bunun cevabı C geldi. Şimdi geldik bir sonrakine. Eksi 2'ye sağdan yaklaştığınızda. Eksi 2 burada. Eksi 2'ye sağdan yaklaştığınızda cevap nereye gitti? B'ye gitti. O zaman bunun cevabı B'ymiş. 4'e soldan yaklaştığınızda, bakın grafik üzerinde 4'e soldan yaklaşıyorum. Fonksiyon nereye gidiyor? A'ya gidiyor. O zaman burası da A'ymış. Yani A artı B artı C 12'ymiş. Bana A ile C'nin toplamını 17 verdiğine göre o zaman B'ye ne kaldı arkadaşlar? Eksi 5 kaldı diyebiliriz. B'nin de cevabı neymiş arkadaşlar? Eksi 5'miş diyebiliriz. Bu da 10. sorumuzun cevabıymış dedik. Ve böylece 6. testte tamamladık arkadaşlar. Limitte bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.